İstanbul'da Şişli'de şöyle bir geç, geçip take away gel al bir kahve alayım dedim. Esnafla konuştum. Bültenimizi seyrediyormuş. Ekrem Bey çok seviyoruz bültenini dedi ve bana bir soru sordu. İş Bankası'nı nasıl bilirsin? Atatürk'ün kurduğu banka, işte yönetimiyle ilgili tartışmalar var. Ee, başarılı bir banka, geniş bir banka, büyük şubeleri çok. Ekrem Bey dedi, üç dükkanım var. Birisinde İş Bankası'nın kiracısıyım. otuz bin lira kira ödüyorum. Ama İş Bankası bana bir mesaj attı. Kapalı kaldığınız süre boyunca, üç ay boyunca bir lira bile kira ödemeyin bize. Size destek olacağız dedi. Başka ne dedi? O günler geride kaldı. Şimdi paket al götür var değil mi? üç ay kira ödemeyin diyen İş Bankası aynı zamanda şu anda sadece paket servis. Eski gelirinizin yüzde otuzunu belki kazanıyorsunuz. Bu ayda kiranın yarısını ödeyin demiş. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. Gurur duydum. İnanın hiç öyle abarttığımı falan düşünmeyin. Esnaf kardeşlerim beni çok iyi anlayacak. Aynı esnaf ne dedi biliyor musunuz? Başka şubem yirmi beş yıldır tek kişinin, bir beyefendinin. Kiramı bir gün aksatmadım. yirmi beş yıldır ödüyorum ona. Bir kez olsun da şu süreçte gelip bir desteğe ihtiyacım var mı? Senin için bir şey yapabilir miyim demedi. Ama İş Bankası yaptı. Darısı herkesin, tüm kurumların ve diğer bankaların da başına. Bankaların çok sayıda mülkü, gayrimenkulü olduğunu biliyoruz. Şimdi bu kafamın bir yerindeydi. Şirkete geldim, bir haber düştü önüme. İşte bununla birleştirip anlatmalıyım dedim. O da burada. Güvenlik görevlilerine İş Bankası fotoğrafı, her yerde gördüğünüz kapısındaki güvenlik personeli. Müthiş bir şey. Ne demiş İş Bankası yönetimi biliyor musunuz? Güvenlik personeline. Covid süresince fedakarca çalıştınız. Sizi mükafatlandırmamız, ödüllendirmemiz gerekir. Banka hesaplarınızı lütfen kontrol edin. üç bin beş yüz lira tüm İş Bankası güvenlik personeline prim yatırılmış. Ne kadar güzel. Hani hayat paylaştıkça güzel diyoruz ya. Sadece patron kafasıyla bakıp ne kadar emekten çalarım, ne kadar az ödeme yaparım, işçinin hakkını ne kadar az veririm çalışanın diye bakmak değil. İşte büyük böyle olunuyor. Esnaftan kira almıyorum. Güvenlik görevlim çok çalıştın. Sana da üç bin beş yüz lira prim gönderiyorum. Birileri ders alsın. Herkes de görsün. Dedim ya, büyük olmak kolay değil. Bunları bilmek gerekiyordu. Bu haberde sadece bizde vardı.